Yaman çelişkilerle boğuşuyorum gittiğinden beri. Kahkahalarının çınladığı locaya küseyim derken bir tek oranın avlusunda nefes alıyorum. Seni düşündükçe omuzlarımdan yüreğime bir ağırlık çöküyor. Gidişinle baş etmek için sana öfkelenmek istiyorum ama nasılsın, iyi misin merakı özlem gibi oturuyor içime. Yeter ki o iyi olsun diyorum. Sedef sedef yokluğunun acısını işliyorum.
Göz bir kere görünce yürek her şeyi bilmek istiyor değil mi? İyi etmişsin, iyi etmişsin. Zaten her satır senindi.
Okudum Mirza. Okudum. Okudukça ah dedim.
Ben çok büyük bir yanlışa feda etmişim her şeyi.
Anlatmak istediğin ne varsa vakti gelince dinlemek isterim. Ama bunları bilmek önce Halil'in hakkıdır diye düşünüyorum.
Konuşacağım onunla, bugün konuşacağım. Defteri okuduğumu da söyleyeceğim. Ona ait olanları da vereceğim. Gelmeyecek mi bugün?
Ya gelecek, gelecek de Cumali emmi çekmiş Halfeti'ye gitmiş. Demiş ben bundan sonra burada kalacağım. Halil'le Ömer de sabah erkenden işte gittiler. İnşallah alıp gelirler.
Şimdi anladım. Babam bunu kastetti demek sabah.